Şimdi efendim öncelikle Afrika deyince biz Afrika'yı gerçekten tam tarihte, yani bizim için Afrika, Türk milleti için çok farklı şey ifade eder. Bir de Afrika'nın Osmanlı döneminde ve Osmanlı öncesinde bir Türklerle olan münasebet. Bizim için Afrika aslında Osmanlı'dan çok önce Afrika'da ilk Türk beyliğini kuran Tulunoğulları ile başlar. Tulunoğlu Ahmet Mısır'da 800'lü yıllarda Mısır'a ulaşıp orada bir Türk beyliği kurmuştur. Kurduğu beyliğin adı, bastırdığı paralarda Kahire'de, bu paralar şu anda halen bastırdığı dinarı Kahire Müzesi'nde mevcuttur. Devletül Türkiye Tuluniyün diye geçer. Yani biz Türk milleti Anadolu'da bir Türk devleti henüz kurmamışken, her ne kadar Türkler Anadolu'ya Selçuklu'dan önce çeşitli kabileler halinde akın etmiş olsalar da, yani Müslüman Türklerden ziyade Kuman Türkleri ve Saka Türklerini kastediyorum. Özellikle Karadeniz kıyılarında izleri halen yaşar. Hatta bizim Trabzon'da köyün ismi Kumanit'tir. Kuman Türklerinden gelir. Bundan yani Selçuklulardan biraz daha önce Türkler aslında Arap ordularıyla çok iyi savaşçı oldukları için kiralanmış olan Arap orduları tarafından kiralanarak, yani asker kiralanmış olarak, asker olarak Afrika'nın fethine katılmışlardır. Sadece genel olarak Afrika'da biz aslında çok önemli bir Türk kültür mirası bıraktığımızı anlatmak için bu haritayı gösteriyorum. Bu haritayı ben yaptım. Burada gördüğünüz yazıların hepsi benim burada 15 yıllık çalışmalarımın ürünüdür. Gördüğünüz gibi yani Afrika'da aslında olmadığımız bir yer yok yani. Bugün mesela Starbucks'a gittiğimiz zaman kahve alıyoruz kahveciden. İşte Kafe Moka diye bir kahve var, biliyorsunuzdur hepiniz. Efendim bu kahve Moka aslında, bakın ne kadar Afrika'da olduğumuzu anlatmak için küçük bir örnek vermek istiyorum.
Habeş Beylerbeyi Özdemir Paşa'nın Kanuni Sultan Süleyman döneminde hemen bu Kızıldeniz sahilinde gördüğünüz, yani Yemen'in tam karşısında, Yemen'in tam Kızıldeniz sahilindeki şehirlerden birinin adı Moka'dır. İsmini Mokka diye geçer. Arapça H ile yazılır, Mokha diye yazılır. Fakat İngilizce K ile geçmiştir. Bu bizim Özdemir Paşa'nın Habeş'ten, yani Yemen'den aldığı o kahve İstanbul'da tanıttıktan sonra Viyana ve oradan da kısa zamanda Avrupa'ya yayılıyor. Ve bugün aslında içtiğimiz kahve bile Osmanlı Devleti'nin oraya atamış olduğu Özdemir Paşa'nın İstanbul'a tanıttığı ve bunu Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde de yazar. Aynı dediğim şekliyle yazar. Bu şekilde tanınmıştır Avrupa'da. Yemen'de vefat eden Özdemir Paşa 1560'lı yıllarda vefat ettiği zaman vasiyeti üzerine Afrika'da bugün Eritre'de Massava'da gömülmüştür. Ve mezarı halen oradadır. Bakın bizim Türkiye'de, yani belki pek haberimiz yok ama yani Afrika'nın birçok yerinde Osmanlı büyüklerinin, Türk büyüklerinin mezarı vardır. Yaptırdığı camiler vardır. Dolayısıyla Afrika'da 1000 yıla aşkın Türk kültür mirası halen ayaktadır. Bunu öncelikle arz etmek istedim. Şimdi Güney Afrika ile ilgili haritaya geçersek orada bir şeyler anlatmak isterim. Evet. Efendim bu haritayı da ben yaptım. Bunu bizim burada Büyükelçiliğimize de hediye ettim. Bu haritada aslında çok ilginç şeyler göreceksiniz. Ben buraya geldiğim zaman ne yazık ki bunlar hakkında pek bilgi yoktu. Bu şahsiyetler hakkında pek bilinmiyordu kimse, yani Türkiye haberdar değildi. Biz burada tabii şöyle bir şey var, şöyle bir şansımız var. Bir taraftan Güney Afrika Milli Arşivinde çalışırken bir taraftan da Osmanlı Arşivinde, yani Osmanlı Devleti'nin burayla yapmış olduğu yazışmaları takip edebiliyoruz. Dolayısıyla iki arşivi karşılaştırdığınız zaman mektubun, mesela gönderilmiş olan bir mektubun karşılığını burada okuyabiliyorsunuz. Yahut tam tersi olabiliyor. Burada cevabı olan mektubun suali aslında İstanbul'da Osmanlı Arşivinde oluyor. Dolayısıyla bunlara küçük örnekler vereceğim şimdi.
1863 yılında buraya bir Güney Afrika'ya bir Osmanlı alimi gönderiliyor Erzurum'dan. Ebu Bekir Efendi. Haritada mezarı yeri işte ismi cismi duruyor. Göreceksiniz. Hemen haritada ortada başında Fes olan 1862'de yola çıkıyor Ebu Bekir Efendi. 1863'te buraya varıyor. Şimdi bizim efendim Afrika ile ilgili şöyle bir farkımız var. Bunu bilmemiz lazım öncelikle. Biz Afrika'yı Avrupa Batı dünyası talan ederken, sömürürken biz Afrika'nın çeşitli yerlerine İslam alimleri gönderdik. Okullar açtık. Oradaki insanları eğitmek için gayret ettik. Şimdi bunların en müşahhas delillerinden birisi Ebu Bekir Efendi'nin geride bırakmış olduğu Türk İslam mirasıdır. Ebu Bekir Efendi Erzurum'dan yola çıktığı zaman yanında 12 yaşında yeğeni Ömer Lütfü ile 1863 yılında Cape Town'a ayak basıyor. Benim bulunduğum şehre. Ve vefat edene kadar 17 sene, yani 1880 yılına kadar Güney Afrika'da açmış olduğu okuluyla binlerce öğrenci yetiştiriyor. Yine sömürgecilerin yaptığının tam tersi yapmış oldu. Mesela ben burada Cape Town Üniversitesi'nde bunları derste anlatırken öğrenciler çok etkileniyor bu tür şeylerle. Çünkü insanlar şunu düşünüyorlar. Diyorlar ki ya şimdi Güney Afrika sömürgeciliğin halen izlerinin olduğu, İngiliz sömürgeciliğinin yaşadığı bir ülkedir. Yani öncelikle bir kere konuştuğumuz dil, öğrettiğimiz, yani üniversitede konuştuğumuz dil İngilizcedir. Bunun sebebi tabii ki İngiliz sömürgeciliği. Daha başka birçok şey var tabii. Sokaklarında, tabelalarından trafikteki gidişata kadar her şey İngiliz sömürgeciliğine üzerine bina edilmiştir. Buna rağmen burada Nelson Mandela 1994'te hapisten çıktığı zaman ilk önce üzerinde durduğu şey şuydu Nelson Mandela'nın. Sömürgeciler bize bunu yaptılar. İşte İngilizler şöyle yaptı, Hollandalılar bunu yaptılar. Peki başka buraya gelip Güney Afrika'ya gelip buralarda yaşayan diğer insanlar ne yaptılar? İşte bu noktada en çok belki söz hakkı olması gereken halk Türklerdir. Çünkü Ebu Bekir Efendi gibi, sadece Ebu Bekir Efendi değil, fakat ilk gelen olduğu için ondan başladım anlatmaya. Ebu Bekir Efendi açtığı okulda burada insanları sömürgeciler Hristiyan yaparken bir taraftan da Onlara farklı kiliseler inşa ederek onları ayırmışlardır siyah beyaz diye. Yani bir beyazın gittiği kiliseye bir siyah gidemez. Bu hala devam eder ne yazık ki. Şimdi hukuken yasal olarak devam etmese de artık bölünmüşlükten dolayı insan zaten gitmek istemez o yani şeye, kiliseye. Fakat biz öyle değiliz. Biz toplum olarak profesör de aynı camide namaz kılar, çöpçü de aynı camide. Yani bizim kültürümüzden zaten uzak bir şey bu. Bunları çalışmalarımızda, kitaplarımızda yazdık. Burada Ebu Bekir Efendi'nin yaptığı bir başka mesele de bu halkın yerli dili olan Afrikansçayı öğrenip onlara Arapça öğretmek yerine Afrikansça ana dillerinde eğitim vermiş ve bu kitabı ilmihalini Afrikaans dilinde kaleme almıştır. Bu yani gerçekten Afrika tarihinde görülmemiş bir şeydir. Yani bir başka yabancının gelip o halkın yerli diline saygı duyup o dili öğrenip ki hayatında başka bir yerde işine yaramayacak bir dil bu. Onu öğrenip o dilde bir ilmihal kaleme almış olması ve o ilmihalin İstanbul'a gidip İstanbul'da bunu bastırması, Sultan Abdülhamit Han'ın izniyle bastırılıp bu ilmihalin Cape Town Müslümanlarına hediye edilmesi, bunlar dediğim gibi Afrika tarihinde görülmemiş hususiyetlerdir ve bizim bunları efendim diplomasimizde kullanmamız gerekiyor. Yani biz tarihi bilgilerimizi, tarihi alimlerimizi, Güney Afrika'da tarihe mal olmuş birçok alim ve Türk münevveri vardır. Bunların tanıtılıp anlatılması, Afrika halkına tanıtılması gerekir ve bu şekilde en doğru diplomasi Afrika ve Türkiye ilişkileri açısından inşa edilebilir. Mesela şurada gördüğünüz, solda gördüğünüz fotoğrafta bir okul var. Hemen solda köşede Ebu Bekir Efendi'nin, evet orası. Vefatından sonra onun yerine gelmiş olan Osmanlı alimi Mahmud Fakih Efendi bu okulda, bu fotoğrafın çok daha net olanı var bende. Bunu buradaki yaşayan torununa verdim. Yani insanlar böyle çok net görünüyor bu fotoğrafta. Burada tabii harita küçük olduğu için o mümkün değil. Bu haritada efendim göreceğiniz şey çok ilginçtir. Bu harita, bu fotoğrafta önde Mahmud Fakih Efendi duruyor. Yanındaki öğrencileri siyahi öğrenciler. Şimdi şöyle düşünün. 1900'lerin başları Afrika'da sömürgeciliğin en belki zirve yılları.
İşte daha 1884 Berlin Anlaşması onaylanmış ve Afrika'yı Batılılar talan etmişler, parçalamışlar. Fakat şöyle bir şey düşünün. Bir tane alim geliyor, bir okul açıyor ve bu adamlar bu öğrencileri rengine, işte mezhebine, milliyetine bakmadan aynı okulda toplayıp aynı okulda onlara yıllarca eğitim vermiştir. Bizim burada başkonsolosumuz geldiği zaman 2020 yılında buraya geldi. Bana sordu, dedi ki hocam belediye başkanıyla görüşeceğim. Kimle ne vereyim kendisine? Yani nasıl bir şey anlatayım? Ben de ona bu bahsettiğim fotoğrafı, soldaki bu çok ilginç siyahi öğrencilerin arkada olduğu fotoğrafı büyüterek kendisine verdim. Belediye başkanına verdim. Belediye başkanı bunu büyütüp, Cape Town Belediye Başkanı'ndan bahsediyorum. O da siyahi bir arkadaş. Ve çok etkilendiğini söylemiş başkonsolosumuza. Bunun tabii dediğim gibi bu tür şeyleri diplomatik olarak kullanmak artık özellikle yani Güney Afrika gibi sömürgeciliği iliklerine kadar yaşamış olan bir ülkede çok etki eder. Mesela şurada gördüğünüz şu genç, eli masada ayakta duran, bu Güney, benim şu anda bulunduğum üniversitenin, benim bulunduğum üniversite Cape Town Üniversitesi'nin ilk Müslüman doktoru. Fakat sadece Müslüman değil, aynı zamanda Müslüman kimliğinden ötürü siyahi sayılmıştır bunlar. Ve bu ilk Müslüman doktoru, ilk siyahi doktoru olarak aynı zamanda sayıldı. Ve ben bunu yakın zamanda keşfettim. Üniversitede anlatıyorum. Şu anda bunun ismine, yani Doktor Muhammed Şükrü Efendi, Ebu Bekir Efendi'nin torunudur bu arada. Bu dedesi burada. Onun torunudur. Ve bu şu anda bizim üniversitede bir binaya ismi verilmek için şu anda bir proje başlatıldı benim tarafımdan ve üniversite kabul etti projeyi. Düşünün, dünyanın ucuna bırakmış olduğunuz bu kültür mirası nasıl şimdi işimize yarıyor? Yani biz mesela bu adam bakın tam tersini söyleyeceğim şimdi. Bizim Cape Town Üniversitesi'nin bahçesinde buranın meşhur İngiliz sömürgecisi Cecil John Rhodes'un heykeli vardı. Bakın bir taraftan o heykeli kaldırdı bizim öğrenciler, protesto ettiler.
Şu anda burada yani tabiri caizse her yerde Cecil John Rhodes adına çok kötü bir propaganda söz konusudur. Ama bu aslında onun yani bırakmış olduğu mirasın, o çirkin enkazın bir tezahürüdür. Bizde ise tam tersidir. Bizde dediğim gibi bakın bugün işte Doktor Muhammed Şükrü burada. Şurada bunun kuzeni Havva Hayrünnisa Hanım, Güney Afrika'nın ilk Müslüman tıp doktorudur. Bunun mezarını da yaptırdım Johannesburg'da ve tanıttık. Şimdi efendim şurada yine Mahmut Paşa, Mahmut Haşim Paşa bunlardan biridir. Mezarı tarihinde. Şuradaki şeyle bu arada iki şey anlatıp sözlerime son vermek isterim. Efendim bir tanesi Ebu Bekir Efendi'nin iki torunu, bir tanesi mezarı şurada, yaptırdım bunu Johannesburg'da. Güney Afrika'nın ilk siyahi pilotu sayılıyor bu. Daha doğrusu bilinmiyordu da bunu ben keşfettim yani belgeleri incelerken. Rüştü Ataullah Bey. Şimdi şöyle bakın, bunlar beni sadece değil tüm herkesi etkiliyor Güney Afrika'da anlattığım zaman. Düşünün ki efendim bu adamlar Güney Afrika'da sömürgecilik, ırkçılıktan dolayı izin verilmemiş okumalarına üniversite. Bunlar tabii maddi durumları yerinde olduğu için bakın birisi burada, mezarı burada. Birisi de kardeşi şu, Fuat Ataullah. Bunlar İngiltere'deyken diyorlar ki ya Birinci Dünya Savaşı çıktı, biz gidelim. Türkiye'de Türklere Türk Devleti'nin işte Türk Devleti'nin ordusunda savaşalım İngilizlere karşı. Halbuki bunlar İngiltere sömürgesinde doğmuş ve Londra'da okumuşlar. Bakın fakat nasıl bir bilinç var ki bu insanlar orada da kalabilirler, hiç kayıtsız da kalabilirler. Fakat geliyorlar, bir tanesi Çanakkale'de Fuat Ataullah, Çanakkale'de savaşıyor. Türk ordusunda tabii ki. Rüştü Ataullah da Kutulamare'de savaşıyor. Bunlar tabii ana dil gibi İngilizce biliyorlar. Birkaç dil biliyorlar. Böyle insanlar ve bu adamlar, biz bunları unuttuk. Buralarda vefat etti. İkisini de mezarını yaptırdım burada. Burada vefat ettiler. Yani bunlar aslında öyle şeyler geride bıraktılar ki biz bunları unuttuk. Şu Tatamkulu Afrika. İsmail, aslında ismi İsmail. Buna Nelson Mandela hapiste tanışıyor bununla. Biraz daha yaşlı Nelson Mandela'dan. Sürekli hapse girip çıkıyor İsmail Afrika. Diyor buna ki yani sen niye girip çıkıyorsun? Senin ten rengin beyaz. Aslen Mısır'da doğmuş bir Türk bu. Diyor ki ya ben diyor doğrunun yanındayım işte, ben beyaz değil, ben diyor Müslüman Türk'üm falan. Buna hayran kalıyor Nelson Mandela ve diyor ki sana bundan sonra ana dili olan Nelson Mandela'nın ana dili, Koza dili, ana dilinde Tatamkulu diyor. Tatamkulu Afrika diyor. Tatamkulu Afrika, Afrika'nın atası demektir. Afrika'nın dedesi, atası. O kadar saygı duyuyor ona ve İsmail, aslında ismi İsmail Joubert, ondan sonra Tatamkulu Afrika adıyla şiirlerini yazıyor, şiir ve romanlarını. Düşünün, biz bu adam 2000 yılında vefat etti burada. Biz bu adamı burada unuttuk. 24 Aralık'ta vefat etmiş. Bu 24 Aralık'ta ben bir program hazırladım. Geçen yıl da yapmıştım. Anmıştık bunun tarihi işte şeyini ve bunu tanıyan şairler var. Tatamkulu Afrika'yı tanıyan, şu anda yaşayan 70-80 yaşlarında Güney Afrikalı şairlere Tatamkulu Afrika'nın şiirlerini okutuyorum burada üniversitede. Bu sene de yapacağız 24 Aralık'ta, yani önümüzdeki hafta. Dolayısıyla şimdi bana diyorlar ki ya işte hocam biz Güney Afrika'da neden işte yol alamıyoruz? Ya alamıyoruz çünkü biz arkamıza bu tarihi şahsiyetleri alıp ilerlemiyoruz. Biz bunları üniversitede öğrenciye anlatıyorum. Etkileniyor çocuk. Çünkü sömürgecilerin yapmadığı şeyleri yapmış. Bu insanlar, bu Türk münevverleri Afrikalı halkın yanında durmuşlar. Biz bunları kullanmadığımız zaman bizi ne kadar tanıyacak Afrikalı? Çin geliyor. Mesela bizim derslerde izin alıyorlar bizden. Üniversitede işte maddi durumu iyi olmayan öğrencilere bilgisayar dağıtıyorlar. Bizim bu tür soft power kullanmamıza gerek yok. Biz tarihimizi arkamıza alırsak Afrika'da en güzel diplomasiyi bırakmış olduğumuz o tarihi mirasla yürütmemiz çok daha hem sağlıklı olur hem de hakikate uygun olacaktır. Dolayısıyla bu gördüğünüz Güney Afrika haritası Hakikaten buraya bir gün gelirseniz ben sizi burada Güney Afrika'nın çeşitli yerlerindeki mezarlıklarına götür.
Hocam gelirsek bilmiyorum ama orada ölürsek mezarımızı yaptıracağımızı anladık. Yani kim ölmüşse mezarını yaptırdığınıza göre biz yanlışlıkla orada ölsek mezarımız kesin sizden.
Tabii. Evet, o garanti, o problem değil. İnşallah nasip eder Allah.
Yani sizi gömelim diyorsunuz. Teşekkür ederiz hocam.
Estağfurullah. <laughs> Kimin erken gideceği belli olmaz efendim. Fakat bu kadar Türk münevveri burada vefat etmiş iken bizim burada ölmemiz de yani bir şereftir aslında. Biz onu öyle addediyoruz. Şimdi efendim şöyle sözlerime son vermek isterim. Şunu demek istedim. Yani o kadar hayret edilecek şeyler var ki mesela burada bir mezarlığa gidiyorsunuz, bir Müslüman mezarlığına bakıyorsunuz. Mezarlıkta Zehra İstanbuli yazıyor. Zehra İstanbuli. Yani ben bunu araştırıyorum tabii tarihçi olduğum için. Bakıyorum kimdir bu Zehra İstanbuli? Önce gidiyorum arşive, oraya gömülmüşlerin isimlerinden çıkarıyorum. Bu kadını buldum mesela. Sadece bunu söyleyeyim kısaca. Yani Mekke'ye gidiyor babasıyla. Mekke'de bir Güney Afrikalı Müslümanla tanışıyor. Kızını beğeniyor ve kızını evlendiriyor Mekkeli alimle. Mekke'de bir Güney Afrikalı alimle. Kız bir daha İstanbul'a dönemiyor. Bu sefer gidiyor Güney Afrika'ya gelin olarak. Aslında İstanbullu bir kız ve kendi hasretinden, İstanbul'a olan hasretinden ona hep İstanbuli Zehra İstanbul, yani İstanbullu Zehra söylüyorlar. Mezarına bile yazmışlar bunu, düşünün. Yani Zehra İstanbuli diye. Birçok, belki size burada yani anlatacağım birçok filme konu olacak senaryo niteliğinde gerçekten çok ilginç şahsiyetler, Türk münevverleri Güney Afrika'da çok önemli bir Türk mirası bıraktılar. Umarım bundan sonra bu şahsiyetleri biz tabii çalışmalarımızda ortaya koymaya çalıştık. 5-6 tane kitap yazdık bununla ilgili. Umarım bu tür şahsiyetlerin ilerleyen zamanlarda Türk diplomasisinde de Güney Afrika-Türkiye ilişkileri, hatta tüm kıtayla olan ilişkilerimizde işlenerek çok daha sağlıklı diplomasi yürütmemize vesile olur. Teşekkür ederim.